Ben size bir soru sormak istiyorum. Pirelerin yaşadığı eve ne denir? <laughs> Ne denir? Prefabrik. <laughs> Ay çok komik. Ay hemen bir soru daha soruyorum. E, en çok böyle rakı içilen evlere ne denir? Ne denir? Dubleks.
Rüya gerçekten anlıyor musun bunları? E niye gülüyorsun?
Çünkü Ceren sırtımı gıdıklıyor.
Antalya'dayım. altıncı yılıma girdim Antalya'da. İstanbul'dan Antalya'ya yerleştim beş yıl önce. Ee, burada tiyatro yapmaya devam ediyorum. Tiyatro eğitmenliği yapıyorum. Ee, tiyatro oyunlarım Panda sahnede. Ee, Sen İstanbul'dan Daha Güzelsin isimli bir oyunumuz var ikinci sezonunda. Ve e, Yeni Dünyada Uyanmak isimli bir oyunumuzun provalarına başlıyoruz. Aynı zamanda yönetmenliğini üstlendiğim e, Bir Yokmuş Bir Varmış diye bir oyunun da provalarındayız. E, Konyaaltı Belediyesi'nde çalışıyorum. beş senedir tiyatro eğitmenliği yapıyorum. Mutluyum, Antalya'yı çok seviyorum. Ana akım medyaya geri dönmek için biraz aslında İstanbul'a geri dönmem gerekiyor. Ama benim önceliklerim başka oldu hayatta. Yani daha sakin, daha doğa içinde, mesleğimde yapabildiğim bir hayat hayal ettim ve buraya geldim. Ee, yani bir proje için tekrar İstanbul'a yerleşeceğimi pek düşünmüyorum. Umarım Antalya'da bir iş çekilir bir gün. O zaman tabii ki olur, neden olmasın. Ana akım medyadaki set yoğunluğu e, biraz böyle tiyatro çalışmalarıyla beraber zor ilerliyordu. Böyle biraz sıkıntılı bir dönem oldu. E, ve sonrasında daha çok tiyatroya ağırlık vermeye başladım. E, tiyatro programı yoğunlaşınca bu sefer dizi sektöründeki işlerle ilgili zamansal sıkıntılar olmaya başladı. Yani dizi sektörünü bıraktım ve sadece tiyatro yapmaya karar veriyorum gibi bir kararım olmadı ama e, işlerin durumu, hayatın akışı, e, tiyatrodaki mutluluğum, tiyatroda denk gelen oyunların yoğunluğu bir şekilde buraya evirdi yolumu. Tam olarak küstüren diyemem ama bir olay oldu ve sonrasında yani bu iş benim için biraz zor olacak galiba diye düşündüm. Ee, bir dizide oynuyordum ve bir gün tiyatro oyunum vardı ve onun tarihini bir ay önceden sete vermiştim. Ve oyuna iki gün kala e, işte mekanı başka güne ayarlayamıyoruz, o tiyatro oyununu iptal edebilir misin diye telefon geldi.
Ve bu mümkün değil yani, bizim özel tiyatro yapıyoruz, kastım yok oyunda, yedi yüz sekiz yüz bilet satılmış, kalabalık bir ekip olarak oynuyoruz. Ve zaten tiyatro böyle bir şey yani, oyunu iptal edemeyiz. Hani her durumda o sahneye çıkmak durumundayız. Ve ben de hani bunun mümkün olmadığını dile getirdim. Ya o zaman sizin rolünüzü düşünmek zorunda kalacağız falan gibi bir tavır oldu maalesef. Ee, ve nitekim ben oyunu iptal edemedim, etmedim yani. Ve beni diziden çıkardılar. <laughs> İşte bu olay olunca yani ben tiyatrocuyum en temelde. Konservatuvar okudum, sahnede olmak istiyorum. Artı e, hayatımda hep tiyatro olsun istiyorum. Ve ben tiyatro yapıyorsam o zaman dizide zorlanacak mıyım falan gibi böyle o sektöre bir küsmek demeyeyim de böyle bir soğuduğum bir olay oldu bu maalesef. Ee, Acemi Cadı'dan bahsedersek, hani en uzun rol aldığım dizi olduğu için e, Acemi Cadı'dan bir iki arkadaşımla çok uzun yıllar görüştük. E, bir tanesi Cenk rolünü oynayan Cenk, biri de Murat rolünü oynayan Levent. E, ama onlarla da bir koptuk işte bir zamandır. Yani bir, zaten Antalya'ya yerleştim. E, hani orada sık görüştüğüm arkadaşlarımdan da biraz tabii ki koptum. E, ama böyle yani Acemi Cadı dışında da oynadığım dizileri düşündüğümde bir fiil e, devam eden dostluk, arkadaşlık şeklinde şu an itibariyle görüştüğüm pek biri yok aslında. Tabii ki işte Instagram'dan takipleşiyoruz arada nasıl gidiyor diye mesajlaşıyoruz falan ama e, yani o dizilerde yakın arkadaş oynayan herkes hep çok yakın arkadaş gibi hayatında <laughs> devam ediyor zannediliyor ama e, bazen olabilir bu tabii ki. Ama benim için hani Acemi Cadı'da bir iki arkadaşımla öyle bir devam etti dostluğumuz. Ama sonra işte hayat gailesi bir koptuk, bir şeyler oldu falan. Benim çocukluğum döneminde bile, ben çocukken tiyatro kurslarına gitmeye başladım. O zaman da bile insanların yavrum sen bunu hobi olarak yap, hani bir mesleğin olsun diye gördüğü bir şeydi. E, ama annem hiçbir zaman öyle yaklaşmadı, hep destekledi beni. E, ama o zaman bile hani oyuncular, tiyatrocular aç kalır, o bir iş değil gibi geliyordu. Ki o dönemlerde bu kadar zor değildi e, sektör, ülkenin durumu bu kadar zor değildi, geçinmek bu kadar zor değildi. E, şu anda güzel bir soru sordunuz. Yani gerçekten bilemiyorum. Çünkü çok seviyorum işimi. Yani benim kadar yürekten bunu yapmak isteyecekse tabii ki yapsın elbette.
Ama bütün zorluklarına da hazır olması gerekiyor yani. Özellikle bu ülkede çok zor. Ben bir gün taksiye bindim, ne iş yapıyorsun dediler. Oyuncuyum dedim. Olsun dedi adam. <laughs> Yani böyle hani iş olarak görülmüyor. E tabii ki zorlukları var. Yani ne zaman ne kadar para kazanacaksın? Bir diziye girdin, beş bölüm mü sürecek, üç yıl mı devam edecek? Hiçbir garantisi yok, bir şey belli değil. Ama ya ben mesela tiyatro yapmadığım zamanlarda böyle içim çürüyor gibi hissediyorum. O yüzden hani bu kadar kendine ait hissedecekse yapsın tabii ki. Ama tüm zorluklarına hazır olarak. Zorlukları bunun eylemsel kısmı ile ilgili değil. Yani tabii ki bir rolü çıkartırken zorlanıyoruz falan ama onlar çok işin keyifli pişme mutfak kısımları. Zorlukları yani bu ülkede bunu yapmaya çalışıyor olmak. Hani sanata, sanatçıya verilen değerin her geçen gün daha da azaldığı maalesef. Ee, bir iş garantisi olmadığı, e, bir sendikamız var, mücadele ediyorlar her anlamda. Ee, ama hep bir zorlanma, hep bir mücadele hali. Tabii ki hayatta hiçbir şeyin garantisi yok. Ee, ama bu işte özellikle hani emeğinin karşılığını ne ölçüde alabileceğin belli değil. Ee, o aldığın şeyle hayatını idame ettirebilecek misin? Özellikle mesela pandemi döneminde çok ciddi sıkıntılar çekti oyunculukla uğraşanlar. Bütün tiyatrolar kapatıldı, durdu her şey. Ve yani bizde çalıştığın anda para var, oyunun iptal olduysa para yok. Yani bir turne planlıyoruz mesela, on gün doğu turnesi yapacağız. İşte doğuda bir olay oluyor, o on günlük turne iptal oluyor bir anda. Ya da yas ilan ediliyor, tiyatro oyunları iptal ediliyor. Eğer bununla hayatını idame ettiriyorsan, işte o on günlük turneyle kiramı öderim, üstüne de faturalar, böyle planlar yaptıysan bir anda hadi bakalım şimdi ne yapacaksın gibi şeylerle karşılaşılabiliyor maalesef. Benim dizi sektöründe bulunduğum yıllara nazaran, ki bu on üç sene falan oldu herhalde artık. O yıllara nazaran çok daha fazla iş var, çok daha fazla imkan var. Ee, bir sürü dijital platformlar var. Ee, her kanalda mutlaka her akşam bir dizi var. O, benim oynadığım yıllarda öyle değildi. Dolayısıyla hani televizyon sektörüne iş yapmak e, bir tık daha zordu matematiksel olarak baktığında. Ama şu da var, son birkaç yıldır, son birkaç yıllardır e, o yıllara nazaran oyuncu sayısı da çok arttı.
Yani benim dönemimde çok az okulun konservatuvar bölümü vardı. Şu anda neredeyse her şehirde bir üniversitenin konservatuvar bölümü var. Bir sürü oyunculuk kursları var. Ve dolayısıyla o zamanlarda bile e, işte şeyi eleştiriyorduk. Mankenler oyuncu oluyordu, oyuncu olmayanlar dizilerde oynuyordu. Hani bu işin okulunu okumuş insanlar bu işi nasıl yapacak? Krizi o zaman da vardı. Şu anda tabii ki yine böyle olup projelerde yer alanlar var ama e, işini yapamayan oyuncu sayısı da çok fazla. Yani evet, sektör genişledi, büyüdü ama e, oyuncu kitlesi de büyüdü. Çok fazla oyuncu var şu anda ama onu karşılayacak ne bir tiyatro sayısı var ne bir dizi sektöründe öyle bir sektör var. Ve tabii ki şey, yani eskiden bu kadar tüketime dayalı işler yapılmıyordu. Çok daha değişik senaryolar oluyordu, sitcomlar oluyordu. Mesela sitcom yok galiba. Ben gerçi uzun yıllardır çok televizyonu ve dizileri takip etmiyorum ama e, o çeşitlilik biraz azaldı gibi. Ve hani biz bir başlayalım, işte beş bölüm giderse de beş bölüm gider gibi sanki. Çünkü gerçekten çıkıyor, patlıyor, bir tane daha geliyor, çoğu birbirine benziyor. Tutarsa tutar gibi bir şey de var. Ama tabii ki çok kaliteli prodüksiyonlar da var. Yani yurt dışı kalitesinde izlediğimiz müthiş işler de yapılıyor yani kesinlikle. Tüm dünyanın, ülkenin e, ve insanlığın yaşadığı durum olarak bu sosyal medya e, furyası. O tabii ki her sektörü etkilediği gibi e, dizi sektörünü, film sektörünü, oyunculuk sektörünü de etkiliyor. E, yani gerçekten şeyleri duyuyorum. Ben tabii biraz uzağındayım yıllardır ama e, atıyorum işte iki kişi arasında kalınıyorsa mesela, yani takipçisi daha yüksek olanın seçildiği durumlar oluyor maalesef. Ama şöyle de değerlendirilebilir bu. Artık sosyal medyada hani çok takipçinin olması da bir ünlülük olarak bakılırsa aslında e, sonuçta bir dizide yüzlerini tanıdığımız insanları e, çalıştırmak, oynatmak istemelerini reyting anlamında tabii ki anlayabiliyorum. Ama işte sadece buna dönmesi de çok üzücü. Çünkü bir sürü yeni insan var, bir sürü yetenekli oyuncu var ve e, takipçi sayısı yüksek aynı insanların etrafında e, işlerin döndüğü bir şeye dönmesi tabii ki üzücü. Yani ben mesela sosyal medyayı o kadar aktif kullanmıyorum ya da buna uğraşmıyorum diyeyim. E, ve olası bir işi işte benim beş bin küsür takipçim var diye kaybetmişsem bu üzücü ama hani yapı gereği de ben o zaman şey yapayım falan da yapamıyorum. E, ama bu var, kesinlikle var.